Excel'de yazı tipi ve sayı ile ilgili biçimlendirme işlemleriyle tanışmıştık. Şimdi ise hizalama bölümünü sizlere anlatmak istiyorum. Bunun için ilk önce yapmamız gereken yine hazır dosyalarımızdan biçimlendirme hizalama dosyasını açıyorum. Örnek tablolarımız var. Tablolar üzerindeki bazı başlıklarda değişiklikler yapmaya çalışacağız. Örneğin en baştaki tablo için konuşalım. Satış raporu kelimesi A bir hücresinde. Ben A ile D arasında bu veriyi ortalamak istiyorum. Size önerimiz ilk önce A ile D'ye kadar olan ilgili alanı seçin. Ardından da bakın birleştir ve ortala komutu. Sizler de burada üstünde de yazabilir. Ben de ekrana sığmadığı için gözükmüyor. Birleştir ve ortala butonuna basıyorum direkt. Gördüğünüz gibi A birden D bire kadar olan hücreleri birleştirdi ve başlığı da ortaladı. Genelde çok yoğun kullanabileceğiniz komutlardan bir tanesidir. E, zaman zaman bazı e, işlemlerde sorun çıkartabilir ama e, raporlamalarda ve görüntüde önem kazanıyor bakın. Satış raporunu burada da yap, aynı şekilde yaptım. Alt bölümde de ziyaretçi sayısı tablosunda aynı şeyi yapalım. Fiyatlandırma tablosu için de gerçekleştirebiliriz. Gayet kolay kullanımı. Ee, yine ikinci bir işlem görelim. Birleştirdik ve ortaladık. Bir de direkt mesela adet değerlerini klasik hizalamada bulunan ortala komutuna basarak seçtiğimiz bölümdeki verileri başlık dahil ortalamış olduk. Zaman zaman kullanabileceğiniz özelliklerden. Mesela şurada da tutar ve kilogram kısmı için aynı şeyi yapabiliriz. Gayet güzel gözüküyor aynı zamanda. Ortalama komutu da önemli. Toplam kişi sayısının olduğu bu tabloda da yapalım. Diğer komutlar ne işe yarıyor? Bakın, sola yaslamak genelde sayısal değerlerde çok tercih etmiyoruz. Ortalamak ve sağa yaslamak sayısal değerler için daha doğru bir görüntüleme şekli. Şimdi e, hizalama kısmında birleştiri kullandık. Ortalama, sağ ve sola yaslama genelde bilinen komutlardır bunlar. Şimdi yukarıda bazı yardımcı komutlar var. Onlara değinmek istiyorum. Toplam gelir sayfasındayım. B sütunundaki başlığın taştığını görüyorsunuz. Ben tutup B sütununu genişletebilirim. Oysa metni kaydır diye bir komutumuz var. Metni kaydır. Hemen hizalamada bakın birleştir ve ortalanın üstünde tıklayarak kendisine bir hücredeki içeriği hücre içinde birden fazla satıra dönüştürebiliyorum. Gördüğünüz gibi toplam gelir kelimesi bir hücre içinde iki satır oldu. Burada zaman zaman şöyle sorunlar çıkabilir. Tutup birazcık hücreyi genişleterek iki satırlı bir görüntülemeye ulaşabilirsiniz. Ardından da klasik ortalama komutunu kullanırsanız bakın başlığımız gayet güzel iki satırda ve ortalı gözüküyor. Bu genelde uzun başlıklarda çok işe yarıyor. Yani yan yana bir sürü başlığınız var ve sütun genişliğini başlıklara göre ayarladığınızda A dördünüze sığmayacaktır. Bu durumda başlıkları bu şekilde daraltarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz her hücrede aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Birkaç tane örnek verelim. Örneğin toplam, büyük harfle yazayım. Toplam adet diyorum bu sefer. Düzeltiyorum F iki ile hemen. Adet dedim. Klasik yazılımda seçtikten sonra metni kaydır diyoruz. Tabii ki bu türden işlemleri yaparken ortalamayı da unutmayalım. Bu türden işlemleri yaparken tablolarınızı önce tabloları oluşturmalı ve ardından biçimlendirme işlemlerini yapmalısınız ki zaman kaybını en aza indirgeyebilirsiniz. Şimdi sizlere yukarıda anlatmadığım diğer komutlarla ilgili bilgi vereceğim. Örneğin G bir hücresine direkt adet yazıyorum. Gidip klasik ortalama komutunu kullandığımda böyle yüksek hücrelerde altta ortada duruyor. Bakın tam ortaya almak için hizalama bölümünde bulunan ikinci komutu kullandım. Hemen ortalarının hemen üstünde gördüğünüz gibi ortaya hizala komutu. Yukarıda alabilirim, aşağı alabilirim, tekrar ortalayabilirim. Tabii ki bu arada ortadayken sola alabilirim. Ortadayken sağa alabilirim, tekrar ortalayabilirim. Yani şuradaki altı komutla dokuz ayrı kombinasyon e, planlayabilirim. Yani altta ortada, ortada, üstte ortada, köşelerde aynı şekilde komutu kullanma şansına sahibim. Ortada, sağda ve solda şeklinde de kullanabilirim. Tekrar göstermek istersek kilogram diye yazıyorum. Ardından klasik ortalama komutu ve üstündeki ortaya hizalı komutunu kullanıyorum. Eğer klasik ortalama komutunu kullanmasaydım şu şekilde olacaktı. Yani alt ve üstten eşit fakat sola yaslı olacaktı. İkisini birlikte kullanıyorum. Tabii ki görüntüye siz karar vereceğiniz için buradaki tüm kombinasyonları test etmelisiniz. Şimdi başka özellik gösterelim size. Yeni bir sayfa ekliyorum. B bire Ocak yazıyorum. Sonra köşesinden Aralık ayına kadar çektim M'ye kadar. Ardından bakın ortalama hizalama komutların bulunduğu yerde yönlendirme komutumuz var. Saat yönüne ters açı dediğiniz zaman çapraz bir görüntüleme elde ediyorsunuz. Aynı yerde Saat yönünde açı dediğiniz zaman tam tersi bir çapraz görüntü. Dikey metin dediğiniz zaman yukarıdan aşağı harflerin sıralandığı bir görüntülenme. Metni yukarı döndür. Zaman zaman kullandığımız bir özellik yine ortalama komutu ile işe yarıyor. Gördüğünüz gibi metni yukarı döndür. Yine burada da başlıkların az yer kaplaması konusunda bir avantaj sağlar. Nasıl? Şöyle köşeye çift seçiyorum. Çift tıkladığımda bakın başlıklarım çok az yer kaplıyor. Nasıl yaptık bu görüntüyü? Seçiliyken metni yukarı döndür. İlgili komuttan, buradaki herhangi bir komuttan kurtulmak istiyorsanız tekrar ilgili butona basmanız lazım. Ardından tabii sütun genişliklerini ayarlayacaksak çift tıklayarak düzeltmem lazım. Geri al komutuyla eski haline getiriyorum. Ee, dikey yaptık. Burada yapabileceğiniz başka şeyler de var. Nasıl kenarlandırmayı biliyoruz. Bakın hemen şuradan e, tüm kenarlıklar komutunu kullandığımda eğer kenarlıkları düzenlenmiş bir işlemi yatık yaparsanız, saat yönünde ters açı örneğin, çizgiler de yazıyla birlikte eğilecektir. Ee, ardından şunu da birleştirelim. Mesela M sütununa kadar doluydu Aralık ayımız. Biraz tutup genişletirsek seçtikten sonra sütun olarak hepsi eşit bir şekilde genişleyecektir. Hizalama komutlarında e, ortaya hizala, üste hizala, klasik ortalama sağa sola yaslama, metni kaydırma, hücreleri birleştirme ve metni yönlendirme komutlarını size anlatmaya çalıştım. Genelde bu komutları tablolarınızda kullanmak durumunda kalacaksınız. Tabii ki komutların tamamının kullanılması kolaydır ama el alışkanlığı ve ihtiyaç duyulduğunda pratik olarak yapabilmeniz gerekmekte. Bunun için mutlaka denemelerinizi sık sık yapmanız gerekir.